Çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Benim aklıma geldi. Şimdi bir öğrencim de psikoloji mezunu. Fen lisesinden öğrencim. Onunla röportaj yapmıştım. Orada ona bir şey sordum. Dedi ki hocam, çünkü psikolojinin de bu anlamda sıkıntıları var. Dediğiniz gibi siz kendinizi geliştirmedikten sonra, üzerine bir şey koymadıktan sonra, donanımlı hale getirmedikten sonra kendinizi hiçbir anlamda, hiçbir yerde istediğinizi alamazsınız.
Evet.
Ona şunu dedim. Bir sürü derslerden bahsetti. İşte şu dersleri aldık, bu dersleri aldık. O anda aklıma geldi. Dedim ki sizde girişimcilik dersi var mıydı dedi. Böyle bir içini böyle bir çekti. Dedi ki keşke olsaydı hocam. Şimdi arkadaşlar, girişimcilik çok önemli bir olay. Kişinin kendisinde bu girişimcilik özelliği varsa bunu donanımla birleştirdiği zaman hani akan suyun önünde hiçbir şey duramaz. Birikir, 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 en sonunda o bendi de yıkar, istediği yöne, istediği şekilde akar.
Evet.
Şimdi girişimci yapısı olan insanın ben hayatta başarısız olacağını düşünmüyorum. Yani birkaç şeyde evet başarısız olur ama kapıdan olmazsa pencereden girer, pencereden olmazsa bacadan girer eskilerin sözüyle. Ki bu girişimcilik demektir zaten. Yani sürekli deneme cesaretini gösterdiğiniz zaman, tabii hesaplanabilir riski alarak, böyle körü körüne değil.
Evet.
Bu şekilde ben olduğunda çok daha farklı noktalara geleceğini düşünüyorum. Hangi meslek olursa olsun. Eğer sizin alanda da kişinin girişimcilikle ilgili bir niyeti varsa ya da bir yüreğinden geçen bir şeyler varsa ben onun başarılı olacağını düşünüyorum. Yani bu işin temelinde girişimcilik yatıyor diye düşünüyorum her alanda olduğu gibi. Ne dersin?
Ben de sizin öğrencinizin de söylediği gibi hocam, keşke bizim fakültemizde de öyle bir dersimiz olsa.
Evet.
Tabii çok çok dersimiz var ama yani girişimcilik dediğiniz gibi
Evet.
<chuckles>
her gencin bazı şeylere tutunmasında, mesela aklımıza bir fikir geliyor ama onu yapmadığımız zaman ya sonra diyoruz keşke bir hani yapsaydık, bu cesareti kendimizde bulabilseydik.
Evet.
Ama bunu sizin dediğiniz gibi girişimcilik alanında yani her Türk gencinin bence alması gereken önemli bir ders, önemli bir hususlardan biri.
Evet.
Evet, girişimcilik çok önemli bir olay ama en azından şu andan itibaren size de bir görev düşmüş oluyor. Şu girişimcilik nasıl bir şeydir? Belki dersleriniz arasında olmayabilir ama şu an uzaktan eğitim anlamında çok güzel eğitimler veriliyor. Mesela Udemy'ye girip bir girişimcilik nedir? Bununla ilgili çok cüzi
Evet.
Hı hı.
miktara şey alabilirsiniz, eğitim alabilirsiniz. Hakikaten bu çok önemli. Yani bizim ülkemizin girişimci insanlara ihtiyacı var. Bugün Amerika'da yılda yüz binlerce şirket kuruluyor. Ama kapanan şirket sayısı on bin, yirmi binse ama açılan şirket sayısı yüz binin üstünde. Şimdi buna göre düşündüğümüz zaman çok daha farklı boyutlara geliyor. Biz birçok şeyi devletten bekliyoruz. İşte K P S S olsun ama K P S S'nin dışında da bir hayat var ya da devlet sektörünün dışında da bir hayat var. Biz kendimize güvendiğimiz zaman, o girişimcilik ruhunu edindiğimiz zaman ve buna da donanımı eklediğimiz zaman, bilgiyi eklediğimiz zaman çok daha farklı olacağını düşünüyorum. O yüzden benim kanalım mesela Gelişim Yolculuğu ama altta bir sloganım var. Bilgilenin, gelişerek ilerleyin diye. Hakikaten bunu bilinçli seçtim.
Evet.
Çünkü hepimiz doğumdan ölüme kadar gelişim yolculuğu üzerine gidiyoruz. Her an gelişmek durumundayız. Zaten dinimiz de bunu emrediyor. İki günü birbirine eşit olan ziyandadır diye. E şimdi biz bu girişimcilik demek aslında. Bilgilendiğimiz zaman gelişiriz ve ilerleriz.
Bilgi güçtür arkadaşlar. Bilgi tabii nitelikli bilgi. Günümüzde bilgi kirliliği var maalesef ama kaliteli bilgi, sonucu getiren bilgi, uygulanabilir bilgidir önemli olan ve bizi de hedefimize ulaştıracak olan odur.
Evet.
Tabii bu konuyla ilgili çok konuşuruz. Ben de sazı aldım elime hesabı.
<chuckles>
Çünkü bu konulara çok duyarlıyım. Çünkü öğrencileri, buyurun.
Bizim de evet hocam siz söyleyin, ben bitti sanırım.
Yani öğrencilerin de bu donanımı almalarını ben istiyorum.
Buyurun hocam.
Çünkü artık diploma yetmiyor.
Evet.
Evet.
Sertifika almak gerekiyor ama sertifika almış olmak için de gerekmiyor. Yani sen diplomayı aldığında ya da sertifikayı aldığında o işi tam anlamıyla yapabiliyor musun, yapamıyor musun? İnsanlar buna bakıyor.
Evet.
Aynen öyle hocam.
Yani siz orada ben sahaya çıktığımda en iyi şekilde yapacak şekilde kendinizi geliştirirseniz bence önünüz açıktır hangi meslek olursa olsun. Çünkü meslekte en iyi olan en öne geçer, en öne geçen de istediğini alır.
Aynen öyle hocam.
Kesinlikle.
Çok güzel bir söz oldu. Yani kesinlikle katılıyoruz.
Evet, böyle bir hasbihal olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar, e,
Bizim de hocam aynı zamanda yürüttüğümüz mesela bir TÜBİTAK projemiz var. Hani kendi buradaki fakülte arkadaşlarımızdan kurduğumuz bir ekiple beraber hani girişimcilik alanında.
güzel.
Yani biz ne oldu hocam? İlk katıldığımızda, katıldığımızda bir dört ay gibi bir eğitim, yani emek verdik. dört ay sonra elendik mesela. Elendiğimizde şunun farkına vardık. Yani gerçekten hatalarımız var. Hani biz projenin güzelliğine öyle kapılmışız ki e, ya o, o hani gözümüze gelmiyor o hatalar.
Evet. <chuckles>
Hani buradaki anlatmak istediğim husus şuydu. Elendiğiniz zaman oturun bir düşünün neden elendik. Yani mesela hani girişimcilik anlamında. Sonraki projemizde mesela hocam şu an daha sağlam ilerliyoruz. Hani inşallah çok güzel şeyler de başaracağız.
Evet.
Sonuna da kadar da gideceğiz. Hani ne olursa olsun pes etmeden bir şeyler yapmak, mücadele etmek.
İnşallah.
Hani biz hep yoğunluğundan bahsediyoruz bu fakültemizin ama biz yoğunluğunun yanında çok güzel işler de yapıyoruz. Yani bu tür olanaklar da sağlıyor fakülte bize.
Zaten zaman yönetimi çok önemli bir olay. En büyük sorunumuz Türk milleti olarak zamanı iyi yönetemiyoruz.
Evet.
Çünkü zaman eşittir hayat, zamanını yöneten hayatını yönetmiş oluyor. Çok güzel gidiyor. Size de hiç doyum olmuyor. Keşke bu biraz daha uzun sürse.
<chuckles> Sağ olun hocam.
Çok sağ olun hocam.
<chuckles>
Faydalı olacağını düşünüyorum. Çok enerji aldım. Gerçekten enerjiniz çok yüksek. Bundan sonrası da sizin için daha iyi olacaktır. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Rabbim yolunuzu
Sağ olun
İnşallah hocam.
bahtınızı açsın.
hocam.
İnşallah hocam.
İnşallah, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Yani davetimi kabul ettiğiniz için, tecrübelerinizi, birikimlerinizi paylaştığınız için. Şu bilgiler sizden sonrakiler için çok önemli. Çünkü onlar bu bilgileri merak ediyorlar. İşte nasıl bir ortamda bulunuyor, neler var, dersler neler, özellikleri neler gibi. Ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Her şey için teşekkür ediyorum. İyi
Biz
Biz teşekkür
ki varsınız.
teşekkür ederiz hocam.
ederiz hocam.
Son sözleriniz varsa, dilekleriniz varsa alabilirim. Buyurun.
Hocam ben son olarak sadece şu an sınava hazırlanan değil, eminim ki belki hani başka bir fakültede okuyup veteriner fakültesini düşünen belki arkadaşlar da vardır. Şimdi ömrünüz boyunca yapacağınız bir iş olacak. Ben elektrik elektroniği de okudum ve bir sene oraya gördüğüm için söyleyebiliyorum bunu. Yani fakülteyi böyle mutsuzlukla okurken mezun olduktan sonra o işi mutlulukla yapmanız mümkün değil ve siz ömrünüzün sonuna kadar bu işi yapacaksınız. Bunun size zulüm olmaması gerekiyor. Yani ben belki Türkiye'deki o şanslı insanlardanım.
Çünkü severek yapacağım bir iş olacak ve karşılığında para alacağım. <laughs> Yani e, bu gerçekten çok ayrı bir nokta. İnsanlar da bence sadece veteriner fakültesi için bunu söylemiyorum. Bu işi bulsunlar, severek ömürlerinin sonuna kadar yapabilecekleri bir iş bulsunlar. Ee, onun dışında Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi arkadaşlar bilmiyorlarsa Cumhuriyet'in kurulan ilk fakültesi. E, akademik kadrosu çok güçlü. Birazcık araştırırlarsa zaten görecekler bunu. Konuşmada da söz ettiğim gibi mezun olduktan sonra sahadaki birçok o pozitif ayrımcılık noktasında onu hissettireceklerdir de zaten buradan mezun olduktan sonra. Biz büyük bir mutlulukla fakültemizi okuyoruz. E, hayvanlar için, veteriner hekimlik için ve dediğimiz gibi aynı zamanda fakültemiz için elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. İnsanın mutlu olduğu yerde de zaten böyle fedakarlıklar gözüne gelmiyor bir de. İnsanlar böyle mutlu olacağı yerleri bulsunlar bence.
Evet, Uğur sen ne dersin?
Hocam ben arkadaşlara şu şekilde bir şey söylemek istiyorum. Bizler de o yoldan geçtik. Hani bizler de tercih zamanında, yani iki yıl boyunca ben hazırlandım o üniversite sınavına. Üniversite sınavına hazırlanmak çok büyük bir dert. Üniversite sınavı açıklandıktan sonra o tercih dönemi çok daha büyük bir dert. Hani bize abilerimiz de derdi ya üniversiteye geç, hani üniversiteye geçince zaten rahatlayacaksın. Hani üniversitenin bir rahatlığı var, doğru. Gerçekten hani artık ne yapacağınız belli, ne edeceğiniz belli. Yani ne olursa olsun arkadaşlar kendilerini yıpratmasınlar. Hani hiçbir şeyin sonu değil. Yani üniversiteye gidin, görün. Hani o, o üniversite havasını aldıktan sonra, o yaşadıktan sonra diyeceksiniz ki ya ben bu, bu kadar emeği, hani bu kadar yıpranmayı, kendimi yıprattığım şey bunun için miydi diyeceksiniz. Çünkü e, şunun farkına varıyorsunuz. Hani üniversite size gerçekten bir şeyler katıyor. Görüş açısı olarak da, gelişim olarak da. Ya kendinizi yıpratmayın. Yani siz değerlisiniz. Siz ömrünüzün sonuna kadar çok güzel işler başarabilecek insanlarsınız. Yani Einstein'ın çok güzel bir sözü var. Başka yerde muhteşem işler başaracak insanlar şu an baş-, başka yerde hiçbir şey yapamıyorlar. Yani siz o yerinizi bir tercih edin. Ben şunu yapabileceğim deyin. Bu toplumsal baskı olarak değil. Yani tıp fakültesi tamam çok iyi bir sıralaması var. Doktor olabilecek misin? Önce kendine bir onu sor. Hani babam bana sormuştu hocam bir sene daha uzattığım zaman. Oğlum uzatmak istiyor musun? Yani ikinci senemden sonraki sene bak istersen bir daha hazırlan ama tıp fakültesini kazanabilir misin demişti. Baba ben kazanamam dedim. O yüzden veteriner fakültesini kabul ettim. Hani demek istediğim husus kendinizi görün, kararınızı verin. Çok zorlu bir süreç. Sanki dünyanın sonuymuş gibi geliyor size ama gerçekten hiç öyle bir şey değil. Geldiğiniz zaman çok farklı bir hissiyata bürüneceksiniz. Bunu fark edeceksiniz. Yani siz kendinizin yapabileceği şeyi seçin. Şunu söyleyecektim. Toplumsal baskı olarak iyi sıralamalarda, iyi üniversitelere, iyi şeylere gitmek değil de siz istediğiniz yere gidin. Ben yüz kırk binle geldim buraya. Hani yüz kırk bin benim arkadaş çevreme göre düşük bir şeydi. Ama ben şu an çok mutluyum. Yani iyi ki veteriner fakültesini tercih etmişim. Bir daha olsa bir daha tercih eder miyim? Ederim. Demek istediğim sıralamayı seçeceğiniz bölümü karar verdikten sonra düşünün. İyi üniversiteleri araştırın. Ve en önemli şey şu: sıralama üniversitenin kalitesini belli etmez. Bunu ben tüm samimiyetimle söyleyebilirim.
Elazığ'daki Fırat Üniversitesi e, biraz doğuda olmasının dezavantajıyla çoğu fakülteden biraz daha geridedir sıralama olarak. Ama bu fakültenin kalitesizliğinin değil, dediğim gibi biz yetmiş altı tane profesörü olan büyük bir fakülteyiz. Bunları araştırın. Ha tabii ki bir deniz gibi bir olanağımız yok ama çok güzel olanaklarımız var, imkanlarımız var eğitim olarak. Bunları araştırarak seçin. Yani denizi seviyorum diye gidip kalitesiz demeyeyim de daha iyi bir üniversiteye gidebilecekken oradaki imkanı aldanıp ona gitmeyin. Siz eğitim için, öğretim için bir şeyler yapın. Eğlenebilecek çok fazla zamanınız olacak zaten. Sözü de çok uzatmak istemiyorum hocam. Hakkınızı helal edin. Böyle güzel bir etkinliğe bizi davet ettiğiniz için de dilimizin döndüğünce inşallah bir şeyler açıklayabilmişizdir. Çok teşekkür ederiz hocam.
Şimdi ben son olarak şunu söyleyeyim. Beyza vurguladı ama ömrünüz boyunca seveceğiniz işi tercih edin. Çünkü ben espriyle söylüyorum, yine burada da söyleyeyim. Eğer önce sıralamasına göre söylüyorum. İşin ve eşin iyiyse dünya cennetidir.
Evet.
Aynen öyle hocam.
İş, işin ve eşin kötüyse dünya cehennemin.
Katılıyorum.
Ama eşin kötü, işin iyiyse filozof oluyorsun. Oradan biraz kurtarıyorsun kendini.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Gerçekten öyle ama yani ki en azından
En azından filozof garantimiz var hocam kendimiz için şu an.
filozof garantiniz olabilir.
Aynen.
Yani sevdiğiniz işi yapıyorsanız, çünkü insan bir çıkış arıyor.
<chuckles>
İş de bir çıkıştır. Yani bazen evde mutlu olmayabiliyorsunuz.
Evet.
Olabilir yani insan. Ama işinizden, işinizden boşanamıyorsunuz.
Evet.
Yani hani boşanın anlamında da yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Yani işinizi belli bir süre sonra değiştiremiyorsunuz.
Evet hocam.
Çünkü şunu da vurgulayayım, ben bu konuda çok araştırmalar yaptığım için şu çok önemli, özellikle öğrencilere yönelik söylüyorum.
Evet.
Meslek yaşam biçiminizi seçmek demek. Yani siz meslekle yaşam biçiminizi seçiyorsunuz. Bir avukat kendi avukatlığı seçmekle, hukuku seçmekle yaşam biçimini seçer. Bir mühendisliği seçmekle kişi yaşam biçimini seçer. Bir veterinerliği seçen yaşam biçimini seçer. O yüzden doğru tercih önemli. Allah herkese sevdiği işi yapmayı nasip etsin. Bu çok önemlidir. Ben evet, bu, bu cevabı ben çok aldım çünkü öğrencilere liderlik eğitimine gittiğimde K Y K'da şunu diyordum.
Amin hocam.
Allah size sevdiğiniz işi yapmayı nasip etsin. Önce hep birden ayağa kalkıyorlardı hocam, amin diyorlardı.
<laughs>
Çok
<chuckles>
Sağ
önemli bir olay. Çünkü gerçekten o yüzden son söz olarak şunu söylüyorum. Ömrünüz boyunca severek yapacağınız bir mesleği tercih edin ve hayatınızı daha güzelleştirin. Arkadaşlar çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok değerli katkılarda bulundunuz. Çok değerlisiniz. Değer kattınız. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun hocam.
Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz hocam.
Sağ olun.